Tarihin tozlu sayfalarında hep anlatılan bir efsane vardır. Hiç yenilmemiş, bileği bükülmemiş bir ordu. Peki böyle bir şey gerçekten mümkün olabilir mi? Yani şöyle soralım. Gücün bir sınırı var mı? Tarih boyunca mutlak yenilmezliğe ulaşmış bir ordu gerçekten var olmuş olabilir mi? Cevap aslında oldukça kısa ve net. Hayır. Bugüne kadar savaşa girip de hiç yenilgi yüzü görmemiş, sonsuza dek galip kalmış tek bir ordu bile kaydedilmedi.
Ama durun, bu hikayenin sonu değil. Aslında tam da başlangıcı. Çünkü bazı ordular yenilgiyi neredeyse imkansız hale getirerek isimlerini tarihe kazıdılar. Birazdan o efsanelere ve neden eninde sonunda tökezlediklerine bakacağız. Eğer siz de böyle tarihsel gizemleri seviyorsanız bu yolculukta bize eşlik etmeyi unutmayın.
Peki güzel de madem böyle bir ordu yok, bu yenilmezlik efsaneleri nereden çıkıyor? Adaylarımızı sahneye çağırmadan önce bu mitlerin kökenini anlamamız lazım.
Genellikle bu efsanelerin arkasında üç temel neden yatıyor. Birincisi eksik tarih kayıtları. Yani zaferler dilden dile dolaşırken küçük ya da utanç verici yenilgiler unutulup gidiyor. İkincisi propaganda. Bir gücü olduğundan çok daha heybetli göstermenin en klasik yoludur bu. Ve üçüncüsü, belki de en ilginci, büyük bir yenilgiyle yok olmak yerine zamanla sessiz sedasız dağılıp giden ordular. Onlar hiç yenilmedi çünkü son bir savaşa hiç çıkmadılar.
Şimdi bu konuyu anladığımıza göre asıl sorumuza geri dönebiliriz. Tarih sahnesinde o efsanevi ünvana en çok kim yaklaştı? İşte bu sorunun cevabı bizi tarihin en büyük askeri dehalarıyla tanıştıracak. Evet, şimdi tarihin devlerini sahneye alalım. Moğollar, Roma lejyonları, Spartalılar ve Osmanlı ordusu. Hepsi de dönemlerinin süper gücüydü. Ama bakalım bu yenilmezlik sınavından geçebilmişler mi?
Ve karşınızda belki de bu ünvana en çok yaklaşan güç Moğol ordusu. Cengiz Han'ın atlıları rüzgar gibiydiler. Çin'den Avrupa kapılarına kadar estiler. Ama onların bile demirden iradesi her engeli aşamadı. Ayn Calut'ta ilk defa durduruldular, denizde hiç başarılı olamadılar ve en büyük düşmanları dışarıda değil, içerideydi. Taht kavgaları. O devasa güç kendi içinde eriyip gitti.
Sahnede bir başka dev, Roma lejyonları. Disiplinleri ve mühendislikleriyle sadece savaş kazanmadılar, bir medeniyet inşa ettiler. Ama her zırhın bir çatlağı olur, değil mi? Teutoburg ormanının karanlığında pusuya düştüler, Kanne'de Hannibal'ın askeri dehası karşısında çaresiz kaldılar. Anlaşılan o ki Roma bile ölümsüz değildi.
Ve tabii ki Spartalılar, savaşmak için doğmuş, ölmekten korkmayan o efsanevi savaşçılar. Onlar için disiplin bir tercih değil, bir yaşam biçimiydi. Ama ne oldu? Yüzyıllarca süren o sarsılmaz ün, Leuktra'da tek bir savaşta bir günde yerle bir oldu. O gün Sparta'nın askeri üstünlüğü de sona erdi. Listemizdeki son dev ise üç kıtaya hükmeden Osmanlı ordusu.
Yüzyıllar boyunca Avrupa'nın kaderini onlar çizdi. Ama biliyorsunuz her yükselişin bir duraklama anı vardır. Timur'un ordusu Ankara'da bu gücü derinden sarstı. Yıllar sonra Viyana surları da imparatorluğun ulaşabileceği sınırları gösterdi. Bu örnekler bize bir şeyi çok net anlatıyor. Hiçbir güç sonsuz değildir.
Peki ama neden? Yani bu kadar büyük, bu kadar disiplinli orduların hepsi neden eninde sonunda bir duvara tosladı? İşte cevap, gücün doğasında yatan, hiç değişmeyen bazı evrensel kurallarda gizli.
İşte işin sırrı tam da burada. Bakın, hiçbir güç sonsuza dek zirvede kalamaz. Çünkü teknoloji değişir. Sizin en güçlü silahınız bir gün eskir. Liderler değişir. Sezar gibi bir dahi ölür ve yeri her zaman dolmaz. Ekonomiler zayıflar. O devasa orduları besleyen hazineler bir gün boşalır. Rakipleriniz aptal değil. Size karşı yeni taktikler geliştirirler. Ve en önemlisi o sarsılmaz denen disiplin bile zamanla aşınır, gevşer. Kısacası güç, akıp giden bir nehir gibidir. Sürekli el değiştirir. Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en büyük ders ne? Tarih bize en güçlü kalelerin bile yıkılabileceğini gösteriyor, evet. Ama asıl tehlikenin nereden geldiğini de kulağımızı fısıldıyor.
İşte bu cümle her şeyi özetliyor. Yenilmezlik. Aslında bu bir gerçek değil. Bu sadece gücün zirvesindeyken yaşanan geçici bir yanılsama, bir algı. Ve tarih bu algıya kapılanların nasıl yanıldığını bize defalarca gösterdi.
Sonuç olarak anlıyoruz ki en büyük orduları yıkan şey çoğu zaman dışarıdaki bir düşman değil, içeride filizlenen kibir olmuş. Yani kendi gücüne olan o aşırı güven en tehlikeli zayıflığa dönüşebiliyor. Eğer tarihin bu gibi derin derslerini bizimle birlikte okumaya devam etmek isterseniz doğru yerdesiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir gücü, bir imparatorluğu en zayıf kılan şey nedir? Teknolojide geri kalmak mı? Kötü liderler mi? Yoksa insanın kendi kibri mi? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi mutlaka paylaşın.